Homer, bir cumartesi günü evinde rahatlamaktan keyif alırken, bir eski fotoğraf albümüne rastlar. Albüm, onun ve ailesinin geçmişteki çeşitli maceralarını içermektedir. Fotoğraflar, Homer'ın gençlik yıllarından başlayarak, Marge ile tanışmasına, Bart'ın doğumuna, Lisa ve Maggie'nin büyümesine kadar birçok anıyı içermektedir. Homer, fotoğraflara göz gezdirdikçe, ailece yaşadıkları komik anıları hatırlar. Bunlar arasında, Ned Flanders'ın tuhaf davranışlarından, Krusty'nin cüzi adamlarıyla yaşanan gülünç olaylara kadar birçok unutulmaz anı vardır. Fotoğraflar, Homer'a ailesiyle geçirdiği bu eğlenceli anları tekrar yaşama şansı verir. Aniden, Homer bir fotoğrafın arkasında gizlenmiş eski bir harita bulur. Harita, Springfield'ın etrafındaki ormanın derinliklerine, eski bir mağaraya işaret etmektedir. Homer, ailesini toplar ve eski haritayı keşfetmek için bir maceraya çıkarlar. Mağaraya ulaştıklarında, içinde eski bir hazine bulurlar. Ancak bu kez hazine altın ve mücevherler değil, ailenin geçmişte biriktirdiği anılardan oluşan bir koleksiyondur. Her öğe, bir aile üyesinin yaşamının farklı bir kesitini temsil eder. Homer, ailesiyle birlikte bu özel anıları hatırlamaktan mutluluk duyar. Aile, mağaradan çıkarken, birbirlerine sarılır ve bu unutulmaz anıların değerini bir kez daha fark eder. Hikaye, bir ailenin geçmişe dönüş yaparak bir araya gelmesini, birlikte güzel anılar biriktirmesini ve anılarını değerli kılmasını anlatır.
Masalı güzel ve uslu bir şekilde dinlediğin için seni tebrik ederim. Bir sonraki masal için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutma. En kısa zamanda tekrardan görüşmek üzere, tatlı uykular.